Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasında gizlenmiş hatıralarla, sevdalarla, aşkımla, seni gözyaşlarımla büyüyordun gözlerimde. Yüreğim gibi saklıyordum seni içimde. Gizli duam gibi, sevdam gibi. Kaç adım uzaktı yüreğin yüreğime, gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şuramda, sol yanımda. Ya da seni satırlarda, ya da seni anlattığım sayfalar dolusu mısralarda. Vardır her Mecnun'un yüreğinde bir Leyla'sı. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası. Gizli mabedimde gönül yarası. Öyle ya, vardır her şairin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası. Sevgi narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğine hapseder, kimi asar duygularını en ücrada, kardelen misali yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesarettir. Görmek için dua etmektedir Rabbine. Güneşi görünce öleceğini bile bile sevmektir. Gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlemektir yüreğini, yüreğimi. Ben sana gelmek istedim.